Hepinize tekrar merhaba. Bugün size tomurcuk çorabımın ikinci bölümünü anlatacağım. Yani topuğu öreceğiz bugün. Bir önceki bölümde detaylıca bahsetmiştim ve notlarla da bırakmıştım. Topuğa geçmeden önce 49. sıramda saç örgü modelimin 1. sırasını, tomurcuk modelimin de 9. sırasını örmüştüm. Siz benden daha uzun ya da daha kısa örüyor olabilirsiniz. Bu şu bakımdan önemli. Bunu not almanız gerekiyor. Çünkü şimdi sadece arka tarafta topuk ilmeklerinde örgümüzü öreceğiz. Topuğu tamamladıktan sonra ön tarafta kaldığımız sıralardan devam etmemiz gerekecek. O yüzden o nerede kaldığınız kısmı önemli. Hemen başlamak istiyorum ben topuğun kurulumuna. Bunu not alabilirsiniz ama yazılı olarak da bırakacağım. Almaya da bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Şimdi topuğa 5 tane tersle başlayacağız. Şu baş kısmında 5 tane ters ilmeğimiz var. Sonra burada altılı saç örgüsü var. Arada 4 ters. Yine altılı saç örgüsü var. Arada yine 4 ters, altılı saç örgüsü ve 5 tersle bitireceğiz. 72 ilmekle başladığım için önü ve arkayı 36-36 olarak ayırmıştım. 36 sıra boyunca topuğu öreceğiz. Birlikte öreceğiz bütün bu sıraları. Yani size anlatıp o şekilde bırakmayacağım. Hemen başlayabiliriz. Şimdi 5 tersle başlıyorum yine. 1 2 3 4 5 6 düz, 1 2 3 4 5 6 4 ters, 1 2 3 4 6 düz, 1 2 3 4 5 6 4 ters, 1 2 3 4 6 düz, 1 2 3 4 5 6 ve 5 ters, 1 2 3, 4, 5. Şimdi ilk sıramızı tamamladık topuğumuzda. İkinci sırayı öreceğiz. İkinci sırada düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bütün ters sıralarımız bu şekilde ilerleyecek. 5 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 4, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 5 düz, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi üçüncü sıramızı öreceğiz. Ben ördüğüm sıralarımda bir not almak istiyorum bu arada. Şöyle işaretleyeyim. 1'i ördüm, 2'yi ördüm ve 3'ü öreceğiz. 3'te de yine tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. 1, 2, 5 tersle başlıyorduk. 3, 4, 5, 6 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz, 1, 2, 3, pardon 6 düz, 4, 5, 6, 4 ters, 1, 2, 3, 4, 6 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 5 tersle yine bu sırayı da tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hop, şişim de gitti. Şurayı da bir işaretleyeyim. Hop. Şimdi 4. sıraya geçiyoruz ve 4'te yine düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. 5 düzle başlıyorum. Ben ilk ilmeklerimi örmeden alıyorum hep. Şu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 5 düzle bu sırayı da tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine 4. sıramı işaretledim. Şimdi 5. sırama geldim ve bakın burada yine benim bir nokta işaretim var. Çünkü saç örgülerimizi çalışmaya başlayacağız. Ama sadece şu başta ve sonda çalışacağız. Ortadakini de biraz daha sonraki sıralarda yapacağız. Daha geniş olmasını istedim. Şimdi 5. sıramıza yine 5 tersle başlıyoruz.
Örmeden aldım. 2, 3, 4 ve 5 ters. Şimdi saç örgümüzü yapacağız. 6 tane ilmeğimiz var. 3 3 ayıracağız bunları. 1, 2, 3 ilmeğimi aldım. Ön tarafta bekletiyorum. Ve o kalan diğer 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3. Bekleyen ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2 ve 3. 4 ters. 1, 2, 3, 4. 6 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 4 ters. 1, 2, 3, 4. Yine 6 tane düz ilmeğimize geldik. Burada yine saç örgümüzü yapacağız. 3 tane ilmeği alıp yine önde bekleteceğim. 2, 3. Şöyle ön tarafta beklesinler. Kalan 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3 ve bekleyenleri de düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Kalan 5 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. sıramızı da tamamlıyoruz böylece. 6'da yine tersler ters, düzler düz örülecek. 6 düzle, pardon 5 düzle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6, 4 düz, 1, 2, 3, 4, 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve burayı da 5 düzle bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 7. sıramıza geçtik. Burada da yine düzler düz, tersler ters örülecek. Şimdi 36 sırayı beraber öreceğiz dedim ama pek gerekli değilmiş sanki. Yine de örelim. 5 tersle başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yine 4 ters, 1, 2, 3, 4, 6 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6, 4 ters, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 düz ve 5 ters, 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi bence şu şekilde devam edelim. Böyle tek tek düzleri düz, tersleri ters örmeyeyim ben de, uzun bir video olmasın yine. 7. sırayı ördük. Şimdi 8'de yine düzleri düz, tersleri ters. 9'da da aynı şekilde, 10'da da aynı şekilde. 11. sıramızda saç örgüsü yapacağız. Oraya kadar geldikleri şekilde örelim, sıralarımızı tamamlayalım. 11'den devam edelim. 11. sırama geldim ve şimdi yine saç örgülerimizi yapacağız. 5 tersle başlıyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. 4 tersimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Altılı saç örgümüze geldik. 3 ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 ve ön tarafta bekletiyorum. Kalan 3 düz ilmeğimi yine düz öreceğim. 1, 2 ve 3. Dikkat ettiyseniz ben arka yüzlerinden ördüm. Çünkü yine az önce yanlış yapmıştım, söktüm. Siz düz örün. Düz dediğim şu, yani ön taraftan bildiğimiz düz şekilde örün. Şimdi kalan 3 tane ilmeğimi de düz örüyorum. 4 ters, 1, 2, 3, 4. Burada yine saç örgüsü yapmayacağız. 6 düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 ters, 1, 2, 3, 4 ve yine saç örgümüzü yapıyoruz. 3 ilmeğimi aldım. 1, 2, 3. Ön tarafta bekletiyorum. Ve 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. Kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 1, 2, 3 ve kalan 5 ilmeğimi de ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi yine bir sonraki saç örgüsü sıramıza kadar şöyle göstereyim. Yani 17. sıramıza kadar bütün sıralarda geldikleri gibi örelim tüm ilmeklerimizi. Düzleri düz, tersleri ters. 17. sıradan devam edelim. Şimdi 17. sıramıza geldik ve burada yine saç örgülerimizi yapacağız. Bu sefer ortada da saç örgümüzü çalışacağız. Yine 5 tersle başlıyorum. İlk tersimi örmeden aldım ve 4 ters. 1, 2, 3, 4, 3 ilmeği aldım ve yine önde bekletiyorum. Hep sola doğru saç örgüsü çalışması yapıyoruz bu topukta. Yani bir sağa bir sola şeklinde yapmıyoruz. Şimdi yine 3 tane ilmeği düz ördüm. Ve önde bekleyenleri de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ters. 1, 2, 3, 4, 3 ilmeği alıp ön tarafta bekletiyorum. 3 düz. 1, 2, 3. Bekleyenler düz. 1, 2, 3, 4 ters. 1, 2, 3, 4 ve yine saç örgümüzü yapacağız. 3 ilmeği aldım, ön tarafta bekletiyorum. 3 düz. 1, 2, 3. Bekleyenler düz. 1, 2, 3 ve 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Artık buradan sonra kalan sıraları tek tek anlatmamaya karar verdim. Çünkü çok uzun olacağını düşündüm videonun o şekilde. Baştan 36 sırayı beraber öreriz demiştim ama aslında buna gerek yok. Çünkü zaten düzler düz, tersler ters örülüyor pek çok sırada. Sadece saç örgüsü yapmamız gereken sıralarımız var. Onları da not alarak size yazacağım. Yani ekran görüntüsü olarak paylaşacağım. Nerede saç örgüsü yapmanız gerektiğinde oradan bakarak yapabilirsiniz. Bunun dışında baştan da söylemiştim ilk videomda. Baştan sona bir anlatım olmayacak.
Topuk ayrımını, ilmek toplamayı, bütün detaylarını daha önce paylaştığım videolarım var. Oralardan bakabilirsiniz. Sadece hatırlatmak istediğim bir şey var. O videolarda sayı 64 oluyordu ve topuk sayımız da 32 oluyordu. İlmek sayımız kaçsa topukta çalıştığımız sayılarımız da onun yarısı oluyor. Bunda 72 başladığımız için 36 tane ilmeğimiz var ve 36 sıra boyunca topuğu çalışıyoruz. Topuğumuzu ayırırken de onu da yazarak ayrıca bırakırım. 18 tane ilmeği örüyoruz öncelikle. Yani 36'nın yarısı 18 artı 2 ilmek daha örüyoruz. 20 ilmeğimizi düz örüyoruz. Kesmelere sonradan başlıyoruz. Bunun dışında söylemek istediğim, topuğa geçtikten, topuğu bitirdikten sonra ayak ucunuza kadar örgünüzü ördükten sonra yapmanız gereken bir şey var. Arkada 36 tane ilmeğimiz var. Önde bir tane kesme yapmıştık. 35 ilmek kalmıştı. Ayak ucunda da eşit ilmek sayısı olması gerektiği için arkada bir taneden ekstra kesme yapmanız gerekecek. Bunun dışında aklıma gelen şu an başka bir şey yok ama unuttuğumu düşündüğünüz bir şey varsa, aklınıza takılan bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.